Beni ölmeliydi. Yanıyor evim aklıma düştüğün an. Nefret ediyorum senden. O zaman biliyorum eskisi gibi olur.
Gücümüze karşı yenilenler bize hasta diyorlar.
Tüm mahalle şok. Benimleysen olur düşman çok ama kaybetmezsin bebek, kaybetmez Batu Blok. Sağ koltukta prenses çekiyor make-up vlog. Ben çekerim onun için siyah 9 Glock sana be. Kaçıncı ihanet söyle, bu kaçıncı?
Aşk şarabı içmesi.
Hiçbir şey yapamazsınız. Batu Esenler'den hareket. Eray 067 hareket. Mansur City'den hareket. Neredeysen 5 dakikaya oradayım.
Batuflex değil bir rol model. Yeni arabam Porsche son model. Konum Hilton Motel.
Gittim Denize dalışlar fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Türkiye'nin en kötü 6 numarası. Türkiye'nin en kötü 8 numarası. Beşiktaş'ta. Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Çift altın ve dolu kasa para. Yürü şöyle göreyim seni kurban yaradana a. Başarıya tokuz demek şımarıklık ama bizde sade mikrofon başında şımarıyoruz aga be. Üzüldün mü aga be? Çava baba mahallede. Üç sene
سأزيل سدودا وقيودا وسأمحو رجس الصيون. انتظريني انتظريني يا قدساه انتظريني. سأزيل سدودا وقيودا وسأمحو رجس الصيون.
Acı da olsa. Korkma, kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz. Biz bunu her sene yapıyoruz. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçem, bize kupa göster. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fener.
Umuda kelepçe vurmuşlar. Yar, her şeyden haberim var.